Kokteyl diyelim. Daha rahat uyuyabilmen için Catnap'ın boğazını sıktım. Son nefesini de aha da bu bardağa koydum. Hadi iç.
Poppy? Lan? <laughs> Bu Poppy mi? Uyuyun lan. Sizi seyredeceğim. Uyuyun lan. Uyu.
Blow away.
Aa, bir şey geçti. Hadi ama. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 3'ün mobil oyunları test edeceğiz. Peki ben bunları nasıl yapacağım? Neyle yapacağım? Patimilen Patimilen. İlk oyunumuza hemen bakalım bilecekler. Fun Time Insane Toy Chapter 3. Ha, oyuncak mı oyuncak bir şeyler var gene, bir görsellere bakalım. Eller çok böyle afilli mafilli ha. Diskoya mı geldik? Işıl ışıl. Üzerinde boncuklar var. Thanos! Thanos! Bütün taşları bulmuş. Pisicikler, dünyanın yarısı ölecek. Thanos parmağını şıklatma. Onun yerine ben dudaklarımı şıklatayım. Evet, böylelikle dünyadaki kötü insanların yarısı öldü pisicik. Hu hu. İlk oyunumuzu yükleyelim pisicikler. İkinci oyunumuza geçelim. O da bak tam burada, bak bak bak, burada çok komik bir şey var. Bak bak bak, bıyıklı. <laughs> Daddy Long Legs. Evet, Poppy Playtime Chapter 3'te de görmüştük pisicikler. Tamam, maketini gördük, kendisini görmedik ama gördük mü gördük. Demek ki Daddy Long Legs var. Hatta Baby Long Legs bile vardı pisicik. Hayır abi, bu tip ne? <laughs> Bunu yakından görmek istiyorum. Bunun böyle o yürüme animasyonunu merak ediyorum pisicikler. Hemen yükleyelim. Gülümseyen yaratıklarla konuşma. <laughs> En sevdiğim pisicikler. Acaba kimle konuşacağım? Catnap'la mı? Catnap'ın numarasını ifşa ediyorum bu arada. Catnap. Başka kim var? Hepsi Catnap. Şey yok mu? Baba Baba Pant. <laughs> Bayılıyorum şunun ismine ya. Bunu da yükleyelim pisicikler. Catnap'la bir ufak görüşmemiz olacak. Ne demek lan benden daha büyük kuyruğun olması, hesabını soracağım şimdi senden. Pisicikler, oyun kapağı çok havalı bir oyun buldum. Umarım fake değildir. Oyunumuzun ismi Mommy Spider'ın Scary Factory. Evet, oyunda Mommy yok mu? Aga be, ben Mommy'yi aradım görsellerde ama umarım oyunda vardır. Yükleyelim, 1 milyon kişi indirmiş pisicik. Final oyunumuz olarak da pisicikler korku oyunumuz var tabii ki de. Scary Factory Horror Nights. Bu ne lan, tavşan mı bu? <laughs> Kermit? <laughs> Kermit ne alaka lan? <laughs> Catnap! Kolyen? Kolyen nerede? Kolyen yok. Kuyruğun? Kuyruğun nerede? Pisicikler, kolyesi ve kuyruğu olmayan bir Catnap mı? Umarım kuyruğun vardır. Umarım kolyen de vardır. Bunu da final oyun korku oyunu olarak yüklüyorum. PSG videoyu sonuna kadar bekle ki Bu korkudan mahrum kalma. 1, 2, 3, 4, 5. Patimde toplam 5 tane Poppy Playtime Chapter 3 mobil oyunu var pisicikler. Evinizin kedisi Gaffur'un bu mobil oyunlarını patisiyle test etmesini istiyorsanız şimdi videoya like atar mısın? Yorum yapar mısın? Bildirimleri de açmadıysan bildirimleri aç pisicik. Abone de ol. Gaffur'a desteğini göster. Ödül mamasını at. Aa, ödül mamam bak. Ağzıma at. Aa, ben de hemen ilk oyuna pati atayım pisicik. <sighs> Oh, neredeyim ben pisicik? Hava akşam mı? Akşam gece olmuş. Gece gece bir pisicin dışarıda ne işi var derdi sahibim. Aa, susamışım galiba. Minik dilimi çıkarıp suyumu içtim. Ah. Yola çıkmıyordum çünkü araba gelebilirdi. Burası benim evimdi ama çok merak ediyordum. Burada ne vardı? Keşfetme içgüdümle buraya geldim, sonra buraya geldim. Oh, hafiften bir tırstım. Neyse evime gideyim bari dedim. Ve pati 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 evime geldim. Ama biraz önce ben kapıya gitmiştim. Nasıl oldu da ben buraya geldim bilmiyorum. <laughs> Neyse canım, patime mi yapışacak tekrardan pati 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 evime giriyorum. <laughs> Aa, hafiften korkmaya başladım. <laughs> Tekrardan biri beni en başa getiriyor. Bilinmeyen gizemli bir güç tarafından tekrardan en başa geldim. Oh, artık evime girmek istiyorum. Neler oluyor? <laughs> Kapıyı açıl bakalım. Hoppa. Ay, evet, sonunda evime girmiştim. O da ne? Bir anahtar. Anahtarlık, anahtarlar. The key, the case. Artık bu duruma alışmıştım. En baştan başlama durumuna. Belli ki zamanda tıkılı kaldım. Bu zaman döngüsünü kırmam gerekiyordu. O yüzden tekrardan yaptığım şeyleri aynı yapmaya devam etmeliydim.
Hele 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 kimler gelmiş. Geç şöyle karşıma pisicik.
Hey, geçeyim, geçeyim de etrafta sahibi göremiyorum. Yukarıda falan mı acaba? Bir yukarı mı çıksam ben?
Gel buraya.
Geleyim, geleyim, tam karşınıza geldim. Merhabalar efendim Huggy Wuggy.
No no.
Ha yakışıklı güvenlik Huggy Wuggy.
No no.
Buldum buldum. Halüsinasyon Huggy Wuggy.
No.
Kızmayın, kızmayın. Düşünüyorum, düşünüyorum. Buldum. Piselüseli nüsülüsü neler Huggy Wuggy?
Hı hı, bildin. Şimdi iç bakalım sana hazırladığım şeyi.
Ya ne zahmet ettin Huggy Wuggy. Piselüseli nüsülü nüsülü Huggy Wuggy ne zahmet ettin. Acaba nedir bu, nedir bu? Hani sahibim bana yabancılardan bilmediğin şeyleri alma dedi. Gerçi sen tamam tam yabancı değilsin ama neticede ben bu içeceği bilmiyorum. Nedir bu, nedir bu?
Ha o mu ya? Senin uyuman için hazırladığım bir kokteyl diyelim. Daha rahat uyuyabilmen için Catnap'ın boğazını sıktım. Son nefesini de ahanda bu bardağa koydum. Hadi iç.
Catnap'ın o zehirli uyutan nefesi mi var bu bardağın içinde? Benim inan ki uyku problemim yok. Hatta ve hatta sahip bana sürekli uyuyorsun diyor. Yani ben de sürekli uyuyorum. Ben bunu
İç dedim.
<laughs> Ama içersem... Peki sonsuza kadar mı uyuyacağım yoksa belli bir saati var mı? Sayın Piseli Niseli Niseli Naşını Huggy Wuggy.
Hadi gene iyisin. Normalde evet, onu içtikten sonra sonsuza kadar uyuyorsun. Lakin şu kırmızı büyük tırnaklı pençelerimi görüyor musun? Seni onunla dürtüp dürtüp uyandıracağım. Dürtüp dürtüp uyandıracağım. Baktım hala uyanmıyorsun. Kocaman sivri dişlerimi görüyor musun? Ham.
Yok, ben sonsuza kadar uyuyabilirim. Hatta ben uyuyan prenses bile olurum. Vallahi bak <laughs> yani beni öpecek prensimi beklerim yani. O kadar uyurum ben. Ben çok seviyorum uyumayı. <sighs> Neyse sinirli sinirli bakma, içeyim bari. Ben bir yukarı çıkayım. Huggy Wuggy neye kızı böyle ayağa kalktı birden? Gaffur o içeceği içtikten sonra uyudu mu? Sahibi neredeydi? Neler oluyordu o evde? Hikayenin devamını merak ediyorsan pisicik bunu yorumda belirt. Belki o oyuna özel güzel bir hikayeli video, sadece oyuna özel bir video gelebilir pisicik. Şimdi isterseniz ben mobil oyunlarını test etmeye devam edeyim. Daddy Long Legs.
Hey, you saved my life.
Hey, you saved my life.
Thanks.
Thanks, follow me.
Follow me. I will show you the way out of here.
Hayatımı kurtardın diyor. Beni takip et diyor. What? Ne alaka? Kimdi lan o? Vanny'e ne kadar benziyordu? Hey, kimsin sen? Anam. Pisicik ellere bak. Oo, hadi gidelim. <laughs> Aa, ben Thanos'um.
Koca bir beşik mi görüyorum ben? Ya beni takip et dedin, ortadan kayboldun. Neredeyim ben şu an pisicik? Bu şey gerçekten bir beşik mi? Ne taraftan gitmeliyim? Gene neyin içine düştüm ben pisicikler? Neyse en azından şunu bulayım ben, merak ediyorum ne olduğunu. Belli ki burası Poppy Playtime The Factory oyuncak fabrikası da. O, yürürken niye yalpalıya yalpalıya yürüyorum bilmiyorum. Şuralara benim galiba el atmam gerekiyor. Bir atalım bakalım. Ama elektrik yok diyor. He, önce elektrik gelecek. Ne diyor? Kapı kilitli. Şuraya bir bakalım. Oo, pisicik. Bu Chapter 2'de vardı böyle bir yer. Tamam. Uuu. Ben yanlışlıkla Chapter 3 yerine Chapter 2'ye mi girdim? Ha, şu engelleri alıyorduk hatta. Oğlum baya baya yapmışlar bu arada ha. Vallahi. Oo, zıplatıyorum kutuları. <laughs> Okey. Hoppa. Anahtar mı bu? Bakayım bakayım. Alamıyorum. Yeşil el diyor. Tamam, yeşil el. Hoppa. Aa, devasa bir anahtar. Pisicik bu Chapter 2 ya. Ulan kazık yedik ya, görüyor musun? Kazıklandık pisicikler. <laughs> Neyse o devam edelim ya. Hoşuma gitti şuradaki mekanikler. Hoppa. Ay dur. <laughs> Hop. Uuu. Aa, ne oluyor? Ha, şuradan. Uuu. Şimdi sağdaki kapı açıldı galiba. Bakayım bakayım. Evet, bu kapıyı açacağız şimdi. Tamamdır. Tamam. Hoppa. Merhaba. Hello. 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 Bu ne? Kaset. Bunu oynatalım hemen. Bakayım ne olacak. Bakayım bakayım. Belki Chapter 3'le alakalı bir şey buluruz. Pisicik. Ay heyecanlandım bir ay.
Welcome to the Funtime Futuristic Toy Factory.
Hoş bulduk.
Our vision is to bring futuristic and innovative toys to our present time.
Yok, gerisi yok kanka bende. Welcome'dan sonrası yok. Bir de faktörü maktörü dedin.
We specialize in making robot toys.
Fabrikaya geldik. Hoş geldin dedin. Hoş bulduk. Tamam, benden bu kadar kral.
Nevertheless, we have had tremendous success making all kinds of toys.
Vallahi pisicik. Ya neden bunun benim üzerime düşeceğini söylemedin bana? Ellerimi geri istiyorum. Ay. Evet. Hop. Burada bir yerde Poppy olmalı. Poppy? Lan. <laughs> Bu Poppy mi?
Out of here.
Poppy, Vanny karışımı bir şey olmuş pisicikler. <laughs> Bir yakından bakabilir miyim Poppy sana? Çok çirkinsin kral. Okey tamam. Bu Chapter 2 pisicikler, Chapter 3'te hiçbir alakası yok. Kazıklandık. Ama en azından Poppy'nin bu komik formunu görmüş olduk. Bu da benim için bir şey pisicik. Bakalım gülümseyen yaratıklardan hangisiyle konuşacağız? Hoppa. Benim tahminim Catnap pisicikler. Büyük ihtimal Catnap'la konuşacağız. Çünkü çete başı, elebaşı Catnap, önce chat diyorum ve karşımızda Catnap. Ama ben tabii ki de önce emin olmak için what's your name?
Catnap! Gerçekten de Catnap'la konuşuyorum. Catnap, sen nerelisin? Where are you from? I am from Poppy Playtime. Doğru, sen orada üretildin. Nice to meet you diyeyim böyle pisicikler, ufaktan böyle bir onu kızdırmayayım. Tamam, o da benimle tanıştığına memnun oldu. Hayalin nedir diye bir soru sordum pisicikler. Do you have any dreams dedim. Bakayım ne diyecek, bakayım bakayım. Evet, bir hayalim var. Onu söylememi ister misin falan dedi. Ben de yes yes yes, söyle bakalım hayalin neymiş dedim. Bakayım ne diyecek bakayım. Her zaman doğru miktarda uyumayı hayal ediyorum. Kankacığım şöyle yap bak, ne yap biliyor musun bak. Madem uykun gelmedi bir gece, Catnap sana diyorum, sana bir taktik bak. Kimse vermez bu taktiği. Ne seni üreten bilim adamları verir, ne doktorlar <laughs> verir. Şimdi diyelim uyuyamadın abi, sorunların var. Nefesini kankam şöyle dudağını büyüt şöyle, tamam mı? Yukarı doğru, burnuna doğru bak. Burada amaç burun. Dudağını burnuna doğru büyüt. Huh yap. Böyle huh, hoh yap. Kendi nefesini kokla ve aniden uyu. Ama şimdi sen doğru miktarda uyumayı hayal ediyorum derken ben eksik uyuyorsun anladım ama belki buradaki bahsettiğin şey çok fazla uyuyorumdur. O yüzden az uyumam gerekiyor diyor da olabilirsin. Akılda manyak deli sorular kankam. Şimdi az uyumana çözüm var. Hoh yapacağım burnuna doğru. Çok uyuyacaksın. Ama çok uyumana bir çözüm var mı? Bakayım bakayım, düşüneyim düşüneyim. Pislikler var mı? Catnap çok uyuyormuş. Bunun çözümü ne olur? Yoruma yaz. Ya da ben sorayım. Neden böyle bir hayalim var dedim pisicikler ona. O da ne demiş? Sabahları erkenden uyanıp oyun oynamak için mi? Ha tamam. Yani senin daha çok uykuya ihtiyacın var. Çünkü ne kadar çok uyursan sabah erkenden o kadar erken kalkarsın sabahları. Anladım. Tamam, o zaman dediğim taktiği yap. Hoh burnuna doğru, burnuna doğru, hoh hoh hoh. Sonra nefesini kokla, sonra uyu, hogum piş. Hogum hogum piş. He, bir de şunu soralım pisicikler. Dedim ki bu hayalin çok hoş dedim. Sonra ne yapmaktan hoşlanırsın dedim. O da ne demiş? Uyuyan bir arkadaşımı seyretmekten hoşlanırım. Bir arkadaşımı uyurken izlemekten hoşlanırım. Sapık! Sapık var sapık! Ya biliyor musun? Ben de bari asla yapamam. Gün içinde yani bir arkadaşımı uyurken böyle sapık gibi izlemeden asla, o günüm çok kötü geçer. Yani bu benim rutinim. <laughs> Manyak. Wow! Perfect. Peki seni arayabilir miyim dedim pisicikler şu an. O da ne demiş? Yes yes, beni ara demiş. Arayalım hemen pisicikler, bir arayalım, bir konuşalım ya. Şu kuyruğu nasıl uzatmış ben merak ediyorum. Ya kankam ben de senin gibi kuyruk istiyorum. Bunu yaptırdın mı, doğal mı? Ay kim o? Catnap kapı çaldı galiba. Ya da sen kapıyı çaldın, bilmiyorum. Catnap şu an neredesin? Aa tamam, tahmin ettim nerede olduğunu. Gülümseyen yaratıkların, yani arkadaşların yanındasın. Şimdi onları hoh yapıp uyutacaksın, onları izleyeceksin sapık gibi. Ay şu an hohladı bu. Nefes kokun buraya geldi.
Zevk alıyor. Pisicikler. Bu da böyle bir kedi yani, zevk alıyor. Bak şu an onları seyrediyor. Bir görüntülü arayayım bakayım ya. Ben de seyredeyim onları uyurken. Pisicikler, ben de çok zevk alıyorum belki. <sighs> Uyuyun lan. Sizi seyredeceğim. Uyuyun lan.
I promise.
Uyu.
Blow away.
İşte geldik. Catnap şunları bir uyut kanka, izleyelim ya. What is the time?
Please, help us go to sleep, Catnap.
Sleeping time. Sleep, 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 sleep. Oh. Yazık lan size. Birazdan sizi izleyeceğiz uyurken. Catnap kankamla beraber. Evet, aşırı zevk alıyorum şu an Catnap. Üf. Üf ulan be. <laughs> Catnap'ın harbiden ağır problemleri var. Bunun neresi güzel böyle bir şeyin? Bir arkadaşını uyurken izlemek nedir ya? Bu sapıklıkta kaçıncı seviye ya? Oy pu! Ay pu! Şimdiki oyunumuz benim dikkatimi bayağı çekmişti. Kapağı falan bayağı güzel pisicikler. Merak ediyorum. Patimi attım, bakalım bu oyun neymiş? Neciymiş? Oğlum bu ne lan? Bayağı <laughs> güzel bir şeye benziyor. Karakter marakter falan filan var. No. <laughs> Bu ne lan? Amanda! Ne yapıyorsun burada? Lan sen kimsin? Ne oluyor lan? Level mevel seçiyoruz lan. Mommy Spider Scary Factory. Go to the save point. Mami değişmişsin. Güneşte çok mu kaldın Mami? Pembeden siyaha mı döndün? Saçları falan çıkmış Mami. Pisicikler, bu Mommy Long Legs mi şimdi? Ama bize Mommy Long Legs dendi. Neyse bir gidelim save noktasını bulalım. Belki Mommy Long Legs'in kızı falandır diyeceğim de. Baby Long Legs yoksa sen misin kız? Allah Allah. Neyse gidelim bakalım. Save noktası burası mı? Bu ne? Evet, haritada yeşil bir alan var. Müzik falan da güzel bu arada. Umarım telif yemeyiz. Aha buldum buldum buldum. Save noktasını buldum. Bakayım ne olacak merak ediyorum. Level 2 start. <laughs> Abi oyunun Poppy Playtime'la ne alakası var onu çözmeye çalışıyorum. Aa! Mavi el aldık. Pisicik. Nasıl kullanıyorum ben bunu? Kız kullansana, bu ne? <laughs> Go to save point. Şöyle bir şey, <laughs> bu ne oğlum ya? İskelet. İskelet mavi el. Hey! NPC! Sen NPC'cik misin? NPC'cik misin? Sana bir el atayım. O ne lan? Yürü git lan! Kasap seni. Voley'nin intikamını alacağım lan. Voley'i kesen kasabı buldum pisicikler. Onunla sonra ilgileneceğim. Hoppa.
Şimdiki görevimiz neymiş bakalım. Find the red arm. Şimdi kırmızı eli bul diyor. Okey, bulalım. Nerede? Aa, buldum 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 buldum. Hoppa. Evet, artık hem kırmızı hem... Aa, bir dakika, el, üst üstüne mi geliyor el? <laughs> Oğlum ben kendi görüntümü merak ediyorum ama. Ya bak el olunca first person kamera açısına geçiyor. Neyse, go to save point. Save point yakınlarda olmalı. Sıkılmadıysanız ben bir görev daha yapmak isterim. Çünkü bu ellerin ne işe yaradığını çok merak ediyorum PSG. Hadi final görevimizi yapalım, sonra çıkalım. Bu kilolarla zor yürürsün. Yürüyemiyorsan arkadan sana bir el atayım ha. Atayım mı sana bir el? <laughs> Aa, bu şeyin kapısını açacakmışız pisicikler. Mavi fabrikanın. Aa, hem de mavi elle. Hadi bakalım. Evet, geldik fabrikaya. Nasıl olacakmış bakayım bakayım. Açıl. Açılmadı. Ana açıldı lan. <laughs> Çok garip, gerçekten çok garip. Ben son bir görev daha yapalım hadi. Hey selam adamım. Lan. <laughs> Vücudumun yarısı orada kaldı adamım. Tamam, geldik final korku oyunumuza pisicik. Evet, hafiften korkabiliriz pisicikler. Çünkü bu fabrikada çok lanetli yaratıklar olabilir. Kontroller güzel pisicik. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Oh. Şey ya da var. Birazcık var gibi. <laughs> Duydunuz mu? Pisicik? He? Bir şey şarkı söylüyormuş gibi. Ne oluyor? Hayır, bir anne bebeğini uyutuyor. Ninni söylüyor. Bebiş, bebecik, bebekçik, bebecik, bebecik. Nerede annen? Lan bu çaydanlık. Korku filmlerindeki en korkunç ses. Dur seni buradan alacağım, bekle. Gel, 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 gel bebecik. Ay bebek. Ana. Bebecik. Bebecik. Brrr. Gene Catnap'ın o gazına maruz kaldım galiba. Pisili sili nisili değişimler görüyorum pisicikler. Bunu açabiliyor muyum? Bakayım bakayım. Yok ha. Açılmıyor. Neyse. Kapıyı açalım bari. Bu sefer herhangi bir sesler duymuyor. O ne? 473, 473. Bunu unutma pisicik. Belli ki bu patimize yarayacak. Aa, bir şey geçti. Hadi ama. Yapma. Şunu mu açacağım acaba? Aa evet tamam. Bekle 4.
Hayır, o gelmeden aç hadi. 1, 2, 3, 4, 4, 7. Çabuk. 4, 7, 3. Çabuk çabuk geliyor. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Açıldı. Açıldı. Anahtar al. Anahtar değil mi bu? Ne oldu lan? Aa, el mi aldık? Ha, bu eli bununla açacağız galiba. Ama ben bu kapıyı açmak istemiyorum ki. Hayır ama hayır. Bu kapı neden açıldı? Au, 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 okey, okey, okey. Bismillah. Eğilelim. Okey. Kalk ayağa. Şunu kaldır. Güzel. Tamam. Gel dostum. Heh. Tam şuraya kanka bırak. Hoppa hoppa. Evet. Vent'e giriş yaptık pisicikler. Evet. Bu ne? Ortada devasa bir tüp var. Etrafında renkli renkli ampule benzer şeyler var. Elektrik. Şuna bir basalım bakayım. Ay. Tamam, buraya açıldı. Tamam. Buraların da açılması gerekiyor ama galiba. Ne oldu? Ana, yolcu taşıyan otobüs sesi. <laughs> Bir dakika, doğru sıralama mı yapacağım? Önce buna. Sonra buna. Sonra buna. En sonunda buna. Aha, oldu. Tamam. Sıralama yapacakmışız ya pisicik. <laughs> Oo. Bu ne? Bir delik. <laughs> Ay, kısa oldu ya. Şöyle bir uzun bir çektim, gene kısa oldu ya. Allah Allah. Bir uzun bir çektirmediniz be. Oğlum burada arabayla ne güzel gidilir değil mi pisicik? Tabii efendim. O ne? Oha, ama benim bunu durdurmam gerekiyor tabii ki de, yoksa tüylerim, minnak kedi vücudum paramparçık olur. Dur. Stop. Üp. Şimdi çekil bakayım. Bakayım şuna aşağı. Hoppa. Hanım. Atladım. Çok farklı bir problemimiz var burada pisicikler kapının açılması için. İlk defa duyacaksınız. Elektrik. <laughs> Of ya. Benim bunları aşağı itmem gerekiyor. Nasıl olacak o iş? Buradan yapabiliyor muyum? Bir dakika deneyeyim bir. Oha. Dur lan, şuradan geçecek mi? Ne oluyor lan? Bir dakika. Lan. Allah! Ne oldu? <laughs> <laughs> Evet. Bir oyunu daha bozduk sanırım PSC. Bir dakika, eli bırakayım. <laughs> Okey. Ben eğlendim pisicikler. Sen de eğlendiysen ödül mamamı atmayı unutma. Bir like, bir ödül maması pisicik. Bir de ben o Huggy Wuggy ile Gaffur'un hikayesini merak etmeye başladım. Sen de ediyorsan bunu yorumda belirt. Ve belki yepyeni bir hikayeli video gelebilir pisicik. Yepyeni, yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.